Birlikte Avrupa'yı Keşfedelim online eğitim serilerine hoş geldiniz. Birazdan sizlere tanıtacağımız ülke Danimarka. Danimarka'nın başkenti Kopenhag. Danimarka'da Danca konuşulur. Danimarka'nın yerel yiyecekleri arasında deniz ürünleri, köfte, rosto ve tart çeşitleri bulunur. Danimarka'da gezilecek yerler arasında Billund'da bulunan Lego Evi, oyun parkları ve restoranlarıyla ünlü Tivoli, kanalları ve rengarenk binalarıyla Nyhavn. Danimarka'da görebileceğimiz hayvanlar, aynı zamanda Danimarka'nın sembolü olan kuğu, kurt, geyikler ve sincaplardır. Şimdi bir de dilerseniz bu ülkede gezerken ihtiyaç duyabileceğimiz birkaç pratik kelime öğrenelim. Merhaba.
Hej. Hej.
Teşekkürler.
Tak. Tak.
Benim adım.
Jeg hedder. Jeg hedder.
Bir başka Avrupa seyahatinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.